Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adana kebabı yapacağız arkadaşlar. Evde yani elimizden geldiğince kebap tarifi vereceğim. Ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Dilerim siz de beğenirsiniz. Malzemelere geçelim. Kıyma gerekiyor arkadaşlar. Çöp şişlerimiz gerekiyor. Diğer çöp şişler de olabilir arkadaşlar, inceleri. İnce olursa bir iki üç adet gerekiyor. Yani böyle üç adete sararsınız. Biber gerekiyor, domates, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı kırmızı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon bırakıyorum arkadaşlar. Ve iki adet orta boy soğan arkadaşlar. Domates. Domatesi de tepsiye bırakacağız arkadaşlar. Hepsini bir bir göstereceğim. Dilerseniz yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce soğanlarımızı rendeliyoruz. Herkes farklı bir tarif veriyor arkadaşlar. Bu da benim tarifim. Biz severek yiyoruz. Size de paylaşmak istedim sizinle de. Evet, soğanlarımızı rendelemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı rendeledik. Şimdi ellerimizi bir güzel yıkadık. Ben eldiven kullanmıyorum arkadaşlar. Kıymamızı önce ekliyoruz. Soğanımızı, rendelemiş soğanımızı içine ekliyoruz. Ve bir güzel yoğuracağız arkadaşlar. Tuzumuzu, bir yemek kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiberimizi ekleyip bir güzel arkadaşlar harmanlıyoruz. Baharatlarımız özleşene kadar arkadaşlar bir güzel yoğuruyoruz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim.
Güzel. Evet arkadaşlar, etim kıymamız hazır. Yaklaşık dört yemek, yok üç yemek kaşığı yağ ekleyelim tepsimize. Biraz yağlayalım. Evet arkadaşlar, tepsimizi yağladık. Ve çöp şişlerimizi alalım. Etimizi yapmaya başlayalım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Çöp şişimize geçirip elimizle getirip götürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kalın olması daha iyi. Zaten piştiği zaman incelecek. O yüzden tat almak istiyorsak biraz kalın yapmamız gerekiyor. Evet, şöyle iyidir arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde çubuğumuza geçirecek şekilde getirip götürüyoruz. Tariflerimi deneyen arkadaşlar video kısmında, yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Veya merak ettiğiniz tarifler varsa söyleyin. Yardımcı olurum arkadaşlar. Şöyle şurası biraz. Evet arkadaşlar, oldukça pratik, tatlı bir o kadar güzel. Kebaplarımız hazır olacak. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şu çöp şişlerden olmayanlar daha inceleri olur ya, evde onlardan varsa üç adet dört adet bir araya getirip onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim evde bunlar vardı. Bunları da değerlendirmek istedim.
İnce yapmak isteyenler ince yapabilir ama ince pişince bayağı bir azalıyor, inceliyor. Tad almak istiyorsanız şöyle benim gibi biraz kalın yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar, kanalıma yeni gelen arkadaşlar videolarımı üç dakika izleyip öyle abone olursanız, kanalı olan arkadaşlar için söylüyorum, daha iyi sonuç alacağız. Aboneliklerimiz düşmeyecek arkadaşlar. Bunu da dile getireyim. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi şu boylarda iyidir. Ve son köftemizi yapalım. Evet arkadaşlar, köftelerimiz, kebaplarımız hazır. Birazdan göstereceğim size. Arkadaşlar kebaplarımız şimdilik şöyle ve süslemeye geçeceğiz. Domates ve biber ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, biberlerimiz hazır. Domatesleri de ben size şöyle bir göstereceğim. Nasıl yapmanız gerektiğini. Arkadaşlar sapını kesiyoruz. İkiye bölün. Şöyle. Büyük domatesleri şöyle dörde bölmeniz iyidir arkadaşlar. Ve süslemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdilik biberlerimizi de ekleyelim. Şöyle şu aralıklara. Dilerseniz dileyen arkadaşlar soğan veya domates, ben domates de ekleyeceğim. Soğanı tercih etmiyorum arkadaşlar çünkü zaten Soğan, piyaz yapacağım için gerek duymuyorum. Evet arkadaşlar, tepsimiz hazır ve bunu fırına atacağız arkadaşlar. yüz doksan dereceye atacağız. Pişmesine yakın kapatacağız arkadaşlar. Şimdi fırına atıyoruz. Şöyle bir göstereyim tekrardan tepsimizi. Arkadaşlar yüz doksan dereceye fırına atın. Zaten piştiği zaman kapatırsınız. Bir saat söyleyemiyorum. Fırından fırına değiştiği için yanlış bilgi vermek istemiyorum. Evet arkadaşlar, kebaplarımız pişti. Benim biraz yağlı olduğu için arkadaşlar, kasaptan aldığınızda kebap için hani yağsız almanız gerekiyor. Ben yaptırdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.